Bu çok önemli bu arada. Hayat dersi alabileceğiniz bir şey. Büyük bir Japon bilgesi çölde kumlar üzerinde oturmuş meditasyon halindedir. Adamın biri ona yaklaşır ve şöyle der. Beni öğrencin olarak kabul et. Bilge parmağıyla kumlar üzerinde düz bir çizgi çeker ve şöyle der. Kısalt. Adam avuçlarıyla çizginin yarısını siler. Bilge der ki git bir sene sonra tekrar gel. Bir yıl geçer, bilge yine bir çizgi çizer ve der ki kısalt. Adam bu kez çizginin yarısını avucu ve dirseğiyle kapatır. Bilge gene kabul etmez ve der ki git gelecek sene gene gel. Gelecek yıl olur. Bilge tekrar kumların üzerine bir çizgi çeker ve adamdan onun kısaltmasını ister. Bu kez adam der ki bilmiyorum ve Bilge'den cevabı kendisine söylemesini rica eder. Bilge çizginin yanına daha uzun bir çizgi çeker ve der ki şimdi kısaldı. Ya. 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 İşte arkadaşlar böyle böyle olacağız artık. Ama ne uzadım ne kısaldım. Bu kadar hikayeler falan, 24 aboneyim. İnanılmaz. Neyse onu da arttıracağız. O 24'ü de arttıracağım.